Neslihan Önder podyumda. Hoş geldin Neslihan.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Evliyim ben güya. 12. yılımızı kutluyoruz. Böyle eşime sürpriz yaptım.
Peki, gel bakalım. Gizem.
Çanta doğru yeri bulmuş.
Evet, buradan çalmıştım. <laughs>
Çanta başka bir kombinde kullanmıştın değil mi? Güzel. Çok güzel. Çok zarif.
Nil. Aradığınız Nil'e şu anda ulaşılamıyor.
Ben neredeydim biraz önce hatırlamıyorum.
Hakikaten ne düşünüyordun?
Vallahi
Nereye daldın gittin?
Neslihan'a mı daldım?
Daldın, ne düşündün? Ne oldu kuliste?
Kuliste? Hangi kuliste?
Kuliste. Ha. Kulis bak, uyandın hemen değil mi?
<laughs> Radarlarımı açtım.
Hemen bir uyanıverdin. Ne olmuş kuliste? Benim haberim olmayan ne olabilir ki acaba?
Benden habersiz biri bir şey mi yaptınız? <laughs> Aşk olsun, çok ayıp.
Hayır, programın kapanışında dün gergin çıktınız.
Evet.
Tekrar geldiğinizde var mıydı bir şey diye soruyorum.
Yok, ben hatırlamıyorum hiç. Vallahi hatırlamıyorum. Şaka. Ben hala düğündeyim, çocuktayım, kocadayım, oradayım.
Yorumunu yap.
Müthiş bir askı. Beni yan yana yürütmeyin şunu Allah aşkına ya.
<laughs> Niye?
<laughs> Çubuk krakerle top kek. Sinir oluyorum. Yan yana yürütüyorsunuz her gün. İkisinin yanında yürüyorum <laughs> böyle böyle yani. Hiç oluyor mu? Ne olur beni kimle yürütün? Beni Aslı'yla, Esra'yla. <laughs>
Ben onlarla gayet de yürürüm.
Esra.
Ben de beğendim. Çantasıyla sırtındaki işlemeler biri önde biri arkada olduğu için beni rahatsız etmedi. Hoş. Zaten herkesin Neslihan'ı herhalde görmek istediği biraz daha özenli olması bugün herhalde geçer not alır diye düşünüyorum.
Neslihan da kızanlardan birisin. Aslı da öyle.
Koruma altına aldınız.
Evet.
Sonra sanki pişman oldunuz.
Sonra pişman olduk çünkü devam etti o salma işini.
Bir kızdınız.
Evet, çünkü o elindeki çantayı gene spor bir şeyle takmıştın.
Çok farklı bir kombinle kullanmış.
Evet, ya farklı olmak adına mı yapıyorsun onu?
Şimdi yakın dönemde aynı ürünleri iki farklı kombinde kombinlemeye çalışıyorum.
Yoksa
Hem onun maksimumunu kullanmış oluyorum. Daha sonra bambaşka ürünlere geçmeyi planlıyorum. Yani bir hafta şeklinde gidiyorum. Hem bunları insanlara da göstermek istiyorum. Sonuçta insanların evinde kaç tane ayakkabısı var, kaç tane bilmem neyi var. Halk izliyor. Herkes bizim gibi değil.
halk izliyor da 1500 liralık ayakkabıyla geldin ama öğlen. Şimdi
Elbise de 8.000 lira.
Mecbur kalmadığım sürece mi?
hani şimdi bir dakika.
Mecbur kalmadığım sürece tercih etmiyorum.
Tamam sevgilim, anladım ben seni. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. O zaman 1500 liralık pabuç giymeyeceksin. O zaman diyeceksin ki 20 liralık pazardan aldığım pabuçla 15 liralık bilmem ne tişörtüyle yaptım, yapabilirsin. Senin o vizyonun var. Onu göstermeni bekliyoruz. Yani bak işte hemen de böyle diyorsun ya.
Bunları ben ne yapsam yaranamam. <laughs> Öyle ama.
Yara bu güzel bebeğim.
Öyle yani her seferinde bir yeri buluyorsunuz ve oradan bir şekilde bir giriş yapıyorsunuz.
Hayır, her seferinde değil. Hayır, her seferinde değil. O olayın üzerine devam ediyoruz. Hani beklentimiz yüksek ya. Beklentimiz yüksek olduğu için söylüyoruz. Sen de diyorsun ki ben Türk halkına göre bütçeli bir şeyler yaptım, elimde olanı.
Elimden geldiğince en uyguna kaçmaya çalışıyorum.
Okey, elinde olanı.
Ama zorlandığım noktalarda tabii ki de alışveriş yapmaya zamanım çok fazla olmadığı için oraya kaçıyorum.
Eyvallah, elinde... Tamam, okey. Anladım. O zaman öyle de yani. Tamam, okey, eyvallah o zaman.
Öyle dedim ama anlamadı.
Peki tabii bu tercihleri, kıyafet tercihleriyle birlikte sizin bize bir borcun var. Yani bir
Ha,
hak var üzerinde diye bir...
ya o kadar büyük bir laf edemem ben, estağfurullah da en azından beklenti var.
Ya hak değil de yarışmayla ilgili bir şeyden bahsediyorum. Ben Neslihan'la ilgili şu yorumu da yapmanızı rica ediyorum. Yani yarışmadaki hal ve tutumuyla ilgili de görüşlerinizi söylerseniz sevinirim. Şu gelinen şu noktada ne hissediyorsunuz?
İlk açık ve net bir görüş belirteceğim.
Lütfen.
Belki tepki de alabilirim ama net olacak görüşüm. İlk olay olduğu vakit, hani ilk bir gerginlik olduğu vakit kendisiyle de görüştüm. Bazı şeyler sınırı aşmış gibiydi benim için Neslihan açısından. Yani belli bir sınır var, orada kalsaydın bu kadar çirkin olmazdı. Öfke kontrolünden bahsettik.
Hı hı.
Hak da verdi. Hatta istersen özür de dile dedim, biliyor. Ve hak verdi, bir gün üzerine yattı, düşündü ve ertesi gün sakinleyip geleceksin dedim. Okey dedi. Ama bugünkü olayda insanların seviyesinin belirleneceği bir cümle geçti. Pardon, dün.
Bu lafı tolere edebileceğini zannetmiyorum. Çünkü öfkeli bir arkadaşımız, yani çabuk tepki veren bir arkadaşımız. Belki ben kaldırabilirim böyle bir cümleyi ama başka biri kaldıramayabilir. O yüzden ben de bu konuda da bu tarafın biraz sınırı aştığını düşündüm.
Burada bir taraf.
Taraf değil, fikrimi sordunuz, fikrimi söylüyorum.
Tamam, fikrini söyledin.
Yani insanları seviyelendirmemek lazım.
Zaten dahil olmak ister misin? Tamam, Hakan'la ilgili konuyu.
Evet.
Gizem'i göreyim. Şimdi Gizemciğim, insanlardan, şimdi insanlarla diyaloğa girdiğinde karşındakinin de sınırlarını zorlamamak gerekiyor. Sınırları zorladığında duymak istemeyeceğin şeyleri duyabilirsin. Çünkü insanların etkiye tepkisi farklı biliyorsun.
Doğru.
Neslihan'a, şimdi ben belden alta kimseyi vurmam. Ama iş oraya gelirse ben herkesten daha fazla vururum. Çünkü hayatta en çok çeneme güveniyorum. Benim çenemle başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Kendimi korumak için sahip olduğum şey zekam ve çenem. Allah bu ikisini sağlıklı tuttuğu süre boyunca, çünkü bazen de insanların haddini bildirmek için, susmak, konuyu kapatmak için, sence ben ilk hafta olan olaydan sonra profesyonel bir insan olmasam, Neslihan'a dün o kadar puan ve bu hafta yani bu hafta puan verdim bak.
O konuda %1 milyon haklısınız. Ve o da ama özür diledi anladığım kadarıyla, değil mi?
Ama şimdi bazı şeylerin özürle üstü kapanmaz. Anladın mı? Ettiğin lafa bak, sonradan özür dilerim. Özür dilemek benim için çok önemli bir şey değil. Önemli olan benim hayatımda özür dileyebileceğin duruma gelmemek. Ben insanlarda özür dilemekle ilgili hiçbir problemim yok. Özür dileyeceğim duruma düşürmek istemiyorum kendimi. O çok daha kötü bir durum. Bir yerden sonra ben çok sertleşe ve dikleşebiliyorum. Neden?
Evet.
Çünkü kesmeye çalışıyorum. Keselim bu konuyu, devam etmeyelim.
Belki de ben onu beklemiyordum sizden. Yani ben daha hani toparlayıcı gibi düşündüm.
Sen bak, sen çünkü şimdi geçen hafta toparladım.
Evet, onu gördüğüm için o yüzden bugün hani
Geçen hafta fazlasıyla toparladım. Şimdi geçen hafta bütün kredisini kullanmış bir arkadaşıma normalde bir kadına edilmemesi gereken bir cümleyi kurdum dün. Ama şimdi ben bu kadına bütün toleransımı, kredisini kullandım zaten. Bir yerde de artık bir dur demem gerekiyor. Anladın mı? Tamamen ondan, tamamen senin görüşün. Sen bence bir kere daha izle.
Bütün bir hafta boyunca ne oldu?
Neslihan'ın karakteriyle alakalı bir durum var burada ama.
Dikkate almadı yani Neslihan'ın zaten hepimizin pişman olma noktası neydi? Ve biraz evvel de o yüzden özellikle sordum sana Neslihan. Bunu bilinçli mi yapıyorsun?
Sen bence konuyu tam olarak iyi izlememişsin, iyi dinlememişsin.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Konuşmalarını da doğru bulmuyorum senin. Sana da kesinlikle katılmıyorum ama seninle ilgili konuşmak da istemiyorum. Kalbini çünkü kırmak istemiyorum.
Bilinçli, hayır hayatım, bilinçli yaptığın şey
Artık burada kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Kimse için de sinirlenmek istemiyorum.
sinirlenme ama güzel güzel konuşuyoruz.
Okay?
Ben sana diyorum ki giyinmek istememe nedenin bir tepki mi, bir bilinçli davranış mı yoksa hakikaten ben böyle farklı giyineceğim.
Ben bir şey demiyorum şu an, konuşmak istemiyorum diyorum sadece. Ay.
Beni de beğenirlerse böyle beğensinler mi diye onu soruyorum.
Ben zaten kendimi burada 150 bin kere ifade ettim. Tekrardan söylememe de gerek yok diye düşünüyorum. Aynı şeyleri tekrar soruyorsun bana şu an.
Evet.
Aslı.
Her seferinde, her giydiğim kıyafette tekrar tekrar neden giydiğimi söyledim burada yüzlerce kez.
Aslı.
Neslihan böyle arkadaşlar. Yani bence o bu kamp durumunu, bu şeyi ona zor gelmiş olabilir.
Bana zor geldiğinden değil, şunu söyleyeyim. Bana kim nasıl gelirse ben ona aynı o derecede giderim.
Hı hı.
Ne aşağı ne yukarı.
Aynen. Onun ben burada en farklı onu görüyorum. Yani
O yüzden farklılığı bilinçli mi yapıyorsun diye soruyorum her seferinde.
başka türlü bir tarafı var. Eğer isteseydi, eğer canı isteseydi buranın tozunu attırırdı yani.
Evet. İşte biz de onu çıkarmaya çalıştık.
Bunu inkar edebilecek birisi var mı aranızda? Bunu inkar edebilecek.
İşte ben de onu diyorum, bir hafta boyunca zaten artık bir yalvarmadığınız kaldı.
Yani ekranlarında
Evet.
Yapsana, giysene, göstersene, bu vücutta ben olsam neler giyerim, çıkarırım.
Ve o vizyonu da var.
Keza jüriden öyle, hani öyle bir motivasyon verildi ki
O vizyonu, o şeyi de var.
ama
kimseyi burada zorla tutmak gibi bir tercihimiz yok yani.
İstemediğini, isteyip istemediğini hatta İvan Hanım da sordu.
Neye gülüyorsun Neslihan?
Burada olmayı istemiyor musun diye.
onun kendi iç dünyasında yaşadığı bir şey var bence.
İnciyi görünce gülesim geliyor. <laughs>
Ve
İnci, neye gülüyorsunuz?
Biliyorum, baktım gülüyor.
Biz böyle birbirimize baktığımızda gülesimiz geliyor. Genelde benim en yakın arkadaşlarımla
Ya bir de ben neye...
Ha, konu ne?
ortak noktam oluyor.
Kimseyle kavga etmek istemiyorum demişti bana buraya çıkmadan.
Evet.
zaten kimseyle kavga etme.
Ben zaten genel olarak bakmıyorum, tamamıyla dinliyorum.
Gerginlikten nefret eden bir insanımdır normalde.
Bak, konu Neslihan'la bir şey tartışmaya gelince kavgaya doğru gidiyor.
Baktım.
Ya da bir gerginliğin zirvesine varıyoruz burada.
Evet, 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 evet.
Herkes birbiriyle tartışıyor. Hatice ile Aslı tartıştı.
Evet.
Medeni bir çerçevede kalabiliyoruz. Ama Neslihan'da bir kontak attığı zaman
Evet ben...
Evet, evet, evet.
başka bir yerdeyiz yani.
Kesinlikle.
Bak içeride yaşadığımız hiçbir şey, ben burada ne yaşıyorsam oraya kalmıyor.
Hayatım beğen... Herkesi eleştiriyoruz birbirimizi.
Orada ne yaşıyorsam buraya kalmıyor.
Bir izleyin, ondan sonra konuşun. Ben konuşmak istemiyorum. Lütfen kapatalım konuyu artık.
Buradan her çıktığında ağlıyor zaten yani.
Sıkıldım. Yok enerjin yok, yok şuran şöyle, yok buran böyle.
Vallahi ben sıkılması gereken, herkesin sıkılması gereken bir durum zaten bu.
Sanki bana bir şeyler yüklemeye çalışılıyor gibime geliyor.
Hayır Orhan öyle böyle demedik yavrucuğum, ne alakası?
Çünkü ben sana konuşmuyorum, genel konuşuyorum şu an.
Aksine güzelsin diyoruz.
Genel konuşuyorum, üstüne alma.
Ve çok güzel olduğu için çok güzel giyinebilirsin. O vizyonun da var.
Ah.
İstemediğini düşünüyoruz ve bunu İvan Hanım da bir kere sordu. İstemiyor musun acaba burada olmak? Yani bunu da sormak kötü bir şey değil ki. Ona öfkelenme yani lütfen.
Ve bence onun kendi dünyasında yaşadığı bir şey var. Biz sorduk, cevabını alamadık. Daha fazla üstüne gitmeyelim derim ben.
Tamam, okey.
Sizinle
O içeride çok yumuşacık çünkü. Burası belki geriyordur. Belki kendini
Belki başka bir...
Burada gerilmiyorum.
yakıştıramadı belki.
Buraya geldiğim zaman herkes başkalaşıyor.
Aslıcığım pardon ama yani bir zulüm mü var? Siz de aynı eşit seviyede oturuyorsunuz, aynı şekilde yaşıyorsunuz.
Biz tolere ediyoruz demek ki bazı şeyleri.
Ivana mutsuzluğun yüzünden akıyor diyor. Yani şimdi bir şey var.
Demek ki bir şey yaşıyor işte. Ve anlatmıyor, soruyoruz.
Acil bir durum olabilir, sağlık olabilir, psikolojik sorun olabilir. Bunlar ifade edilir, konuşulur.
Bu eleştirilerin dozundan rahatsız olduğunu biliyorum ben Neslihan'ın.
Ben her türlü eleştiriye açığım.
Hepimizden. Hayır.
Kendimle ilgili kişisel bir problemim varsa da bunu insanlar içinde kendimle tek başıma kaldığım zamanlarda da yaşamam. Genelde kafamı yastığa koyduğum zaman yaşarım. O günümü berbat etmem asla. Ama içeride izlediğim, konuştuğum insanlardan bahsetmiyorum. Herkesle konuşuyorum. Gözlemlediğim kadarıyla kişilik karakter olarak buraya gelindiği zaman herkes bambaşka oluyor. Ben olduğum gibi bir insanım. Sadece benim tek ricam, aslında programa ilk katıldığım gün bunu çok güzel bir şekilde dile getirecektim. Benimle konuşurken sadece birazcık kelimelere dikkat edilmesi ve ses çıkışlarına dikkat edilmesi gerekiyor. Gerçekten de bana kim nasıl yaklaşırsa ben ona aynı o şekilde yaklaşıyorum. O kadar. Tek problem bu.
O zaman doğru bir tespit benim yaptığım.
Bu.
Eleştiri şeklinde. Yani şekilleri seni rahatsız ediyor bazılarımızın.
Şimdi peki Neslihan'cığım, o zaman bu cümleyse eğer biz seni böyle bilmeliysek, hadisenin başladığı kıvılcıma gelirsek eğer bir arkadaşının saçını elinde sallayarak duruyordun.
Ben kişisel olarak kimseye bir şey söylemedim. Ben sadece bu saçı hiçbir tasarımcının görmediğinden yakınıyorum burada. Soruyorum yani, bu saç mı? Bu saç mı? Şimdi onun sebepleri dördüncü gün falan da herhalde zannediyorum.
Şimdi konu oradan açıldı. Yani birisi sana bir şeyle gelmedi ki.
Onun altyapısında başka şeyler var. Onları da ben burada konuşamam hiçbir şekilde.
Altyapısını, üst yapısını bilemem ben yarışmayla ilgili benim gözlemlerim üzerinden.
Konuşabilsem zaten eğer ki bu konu buraya kadar da gelmemiş olurdu. Çoktan kapanmış olurdu.
Demek ki profesyonel değilsin. Eleştiriyse eğer Burada Aslı'nın da sana çıkışı oldu. Hak etmiyorsun da dendi. Bizi hayal kırıklığına uğrattın da dendi. Orada daha farklı bir hikaye olabilir. Onun üzerine sen dolup da burada patlıyor olman doğru bir şey değil. Bunu söylemeye çalışıyorum. Neden? Çünkü burada herkes zorlanıyor o eleştiriyi hazmetme konusunda. Herkes sıkıntı yaşıyor. Sen burada yani kibarca da değil bayağı bayrak sallayarak artık yayınlanamayacak noktalara geldi. Ve çıkış başlangıç oradaydı. Efendim Elif.
O gün Esra ile ilgili buradaki herkesin şikayeti vardı. Kuliste herkes bununla ilgili konuştu.
Evet.
İçeride büyük bir konusu oldu. Herkes bir sürü şey söyledi.
Niye konuyu o zaman anlatmadınız da hepinizin adına gibi oldu?
Ben aslında anlatmaya çalıştım ama anlatamadım.
Biz hepimiz sustuk, o konuştu.
Neslihan patladı aslında. Evet, ben o
Biz
Aslında
yüzden de biraz
suçluluk duyduk.
aynı konudan birçok insan burada müzdarip, herkes şikayetçi.
üzüldüm.
Ama kimse konuşmuyor. Ben onlardan dolayı da bu şekle gelmedim. Ben sadece günlerdir yapılan göz temasları, görünmeyen konular. Onlardan dolayı bir patlama yaşadım ve çok da üzgünüm. Çünkü benim okula giden bir çocuğum var. O yüzden dolayı üzgünüm. Ve buraya katılırken de bir 10 kere falan düşündüm. 3 senedir neredeyse hiç sinirlenmiyorum. Öncesinde çok sinirli bir insandım gerçekten. Ve ayrı bir dünyaya geçiş yaptım. Daha mütevazi, daha huzurlu, daha maneviyat dolu. Ve buraya geldim, daha sinirlerim çok fazla incelmeye başladı. Kavga için söylemiyorum sadece. Gözlemlerken bile geriliyorum. Ve burada kaç kişiyiz, herkesin psikolojisi çok başka. Bu işin içinde olmak çok güç gerektiren bir şey. Aslında normalde çok güçlü bir kızımdır ama ben bu kadar güçlü değilim, bu kadar sabırlı değilim. Ya da bu kadar alttan alamam, her şeyi yiyemem. Birazcık burada bir şey, medya dünyasında birazcık şey olmak gerekiyor.
Yok, hiçbir şey olmak gerekmiyor.
Ama bu söylediğim mesela yanlış bir şey.
Karakterinle alakalı bir şey bu.
Çünkü herkesi zan altında bırakıyorsun. Yani öyle bir şey söylüyorsun ki burada hiç kimsenin karakteri yok.
Gördüğüm kadarıylasını söylüyorum.
Bir kere burada evet bak.
Sadece burasıyla ilgili de konuşmuyorum. Tüm medya dedim.
Ama öyle de, yani öyle dersen çok ayıp etmiş oluyorsun birçok insana.
Farkındayız. Tanıdığım insanlar da bellidir zaten. Herkes bilir.
Bak evet Neslihan'cığım bir şey söyleyeceğim.
Onun üzerine
Her endüstride o endüstriyi ve sistemi kuran bir çark var. Ve o çarkı döndüren bir sistem var. Sen o sisteme dahil olursun ya da olmazsın. Tercih bu kadar dışarıdan baktığında basittir. Dahil oluyorsan onun sana getirdiği zorluklarla eğer kendine ödün vermek istemiyorsan daha uzun zaman diliminde sabrederek ilerlersin. Eğer kendinden ödün vererek daha hızlı ilerlemek istiyorsan bu da bir kurallara uyarsın.
Kurallara uymak lazım.
Nasıl oluyorsa onunla devam edersin. Ha sabır dersen bu ben doğrularım var bunlardan vazgeçmeyeceğim diyorsan o zaman sabredeceksin.
ciddi bir sabır.
Ve sen buraya ilk geldiğin günden beri en sonunda fark ettim 2 senedir ekranda olmak istiyorum. Al.
Kurtlar sofrası, buyur.
<laughs> Ya o koltuğa oturduğum dakika, o zamana kadar bir heyecan vardı.
2 günde mi?
Ya acayip mutluydum yani aslında bakıldığı zaman arkadaşlarla da tanıştıktan sonra acayip keyif aldım. Tanıdığım birkaç tane insan var. Uzun zamandır da uzak kaldığım için herkesten. O koltuğa oturduğum ilk dakikadan itibaren o kadar zorlandım ki psikolojim bozuldu. Dedim Neslihan sen ne yaptın ya?
Neslihan'cığım, profesyonellik dediğin şeyin ne?
Şu an atlattım şükür.
Ben bir şey itiraf edebilirim. Neslihan, sana bir konuda eleştiri yaparken korkuyorum üzüleceksin diye.
Ama sadece burada değil bu.
Hemen sesi ama sesin dışarıda da öyle biliyorum.
Normal hayatımda da böyle.
Hemen sesin titriyor. Ya diyorum ki sinirlendireceğim ya da ağlatacağım. Boş ver, söylemeyeyim. Yani bu da iyi bir şey değil aslında. İnsanlar sana belki kötü bir şey söylemeyecek. Yani ben sana kötü bir şey söylemeyecektim belki ama hemen boş ver diyorum.
Şimdi burada sesimin titrediği zamanlar, sinirlendiğim zamanlar. Evet, sen az önce yapmış olduğun konuşmalarla içeride yapmış olduğumuz konuşmalar belli bir kısımları aynı
Hayır, demin elbiseyle ilgili bile aynı.
Ben kötü bir şey
değil. Ben bunu
Aynı.
söylediğini de
seninle içeride
Aynı.
düşünmedim.
konuşacağım. O yüzden dolayı o titreme.
Aynı ve aynı. Ve bu konuşma yaparken de dedim ki belki de eleştiri alacağım ama dedim dürüstçe ifade edeceğim dedim.
Konu içeride konuşacağız. Şu an konuşmak istemiyorum.
Ve ettim.
Konuşmak istemiyorum.
Daha ne?
Ben şaşırdım.
Ve hayır, yani sen nasıl diyorsun?
Kötü bir şey de söylemedin ki.
Bana nasıl davranılırsa öyle davranırım. Herkes birbirine o şekilde davranır. O zaman da çok şahane, huzurlu bir toplum halinde devam ederiz hayatımıza.
O senin sorunun. Geçebilir miyim artık yerime?
Geçebilirsin tabii ki ama burada bir mağdur durum olacaksa eğer, olması gerekiyorsa bunun kararını seyircinin vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Aynen.
Kimsenin hak ya da haksız olarak değerlendirilmesine dair bir cümle etmeyeceğim. Ancak sizin gösterdiğiniz müsamaha, jürinin gösterdiği anlayış göz ardı edilmeden düşünülmesi gerekir. Bu yaşadığımız 2 haftalık süreç içerisinde burada takınılan hal, tavır ve tutumlar da göz önünde bulundurulmalıdır diye böyle bir altını çizmek isterim. Hazırsan geçebilirsin Neslihan.